Evet arkadaşlar, şimdi onu sizlerle birlikte hoverboard'umu deneyeceğiz ve çok zor hareketler yapmaya başlayacağız. Ver bakalım. Evet, şu anda çalıştırıyoruz. Evet, hadi bakalım. Şimdi bak, bir zor hareketimiz bu. Allah. Bak ben bu hareketi o kadar seviyorum ki dur. Aa! Başım döndü diyebilirim.
Yapma oğlum, başın döner.
Şimdi arkadaşlar bir tane daha, yani daha çok var. Bunu yapmayın diyorlar. Hoverboard'u kırabilir diyorlar. Şu şekilde.
Hakkaniyet duygusunu bile
Allah. Bu konsepti beğenin arkadaşlar.
Milyonluk tazminat
Şimdi şöyle bir de otururken arkadaşlar geri geri gitmeyin diyorlar. Düşersin diyorlar. Ben bir kere geri geri gitmiştim ve düşmüştüm. Aa!
slogan atana, derdini anlatandan tweet paylaşana,
Dur. Ben yine aşkım olan bu harekete döneyim.
ekrana taşıyanına kadar herkes sindirme çabası içinde olanlar.
Bakın. Uy, çok iyi hareket değil miydi? Dur. Konsept değil arkadaşlar.
Kobani davasında
Geliyorum yine. Bak bunu oturarak yapamam ama ayakta yapabilirim. Dur.
arkadaşlarımızı
Bir de ayakta deneyeyim. İkişer tane.
devasa boyutlara ulaşmış hapishanelerde
Ama bunun için birazcık hızlı gitmemiz lazım ve zemininiz. Mesela ben bunu koridorda yapabilirim, tamam mı? Hadi bakayım. Oo, amanın. Burada tekerlekleri ısınmış bayağı bir. O kadar da çok değil, hala buz sayılır. Uuu. Orada bu hareket birazcık baş döndürücü ve çok affedersiniz kusma gibi oluyor yani. Kusturabilirsiniz, beyin hücreniz gider. Ben deniyorum, siz denemeyin. Denemek istiyorsanız da deneyebilirsiniz yani, bir şey demiyorum ona.
tahammülü olmayıp
Uhu arkadaşlar dur lan.
konserleri yasaklayanlar, halkın sadece bugününü
Bir dur, dur lan. Bak şu hareket çok yani güzel yani düşürür resmen.
Medet umanlar yanılıyor.
Evet. <laughs> Ay, oğlum bak bu konsept beğenin. Bak bu konsept bayağı güzel olabilir.
Çünkü Haziran Gezi Parkı
Tut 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 tut. Bak araya Tokyo şarkısı versene. Tut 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 tut.
Oğlum bir yere
İyi ki kafamı çarpmadım arkadaşlar. Vallahi çok güzel bir konsept oldu bence. Aa, ama ne?
Sarp şimdi kaza çıkar.
Ya evet arkadaşlar, şimdi can çekiştiriyor olabilirim. Bir de ters binelim.
Bak ters biniyorum.
Sarp yapma Sarp. Kafanı bir yere çarparsın şimdi.
Şimdi ters bindim ve uhu, çok güzel oldu.
Sarp.
Ama ters binince hızlı gitmeyin diyorlar. Vallahi bence çok güzel oldu.
Yapma Sarp.
Bak çok güzel oldu vallahi billahi. Ya hadi bakalım bir tane daha. Birazcık daha yapalım.
Karşı yaşattı.
Uuu, du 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 du. Araya Tokyo şarkısı ver. Tokyo şarkısı verin arkadaşlar. Allah. Evet. Bu benim en sevdiğim hareketleri. A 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 a. Dı. Aa, arkadaşlar size geliyorum, kaçın. Dı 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 dı. Aa, ama ben de kocamanım, dur. Ah, ah, ah. Oraya çarpmadım, oraya çarpmadım.
Biliyor.
Arkadaşlar,
Kaygılarla sessiz kalıp
konseptimiz çok iyiydi. Araya bir de şenli müzik şey ekleyin ya, Blackpink'in ya da BTS'in olabilir. Vallahi bilmiyorum ama araya bir şarkı ekleyin, istediğiniz şarkıyı beni öyle gösterin vallahi. Araya bir konsept değil bu arada, gerçek ha arkadaşlar. Gerçekten bu hareketler birazcık, yani şu hareket, bu yaptığım hareket hem zararlı ve hem de hoverboard'unuza zarar verici bir hareket. Yani en iyi bu şekilde sürmek. Ama işte ben hem zarar verici hareketi hem de yanlış şey düşüp de kafanızı vurabilme hareketlerini gösterdim. Şu anda çok yediğim için birazcık da böyle çok döndüm. Vallahi midem bulandı ama neyse, kusmayacağım, ben dayanıklı bir insanım. Ve neyse o zaman arkadaşlar, sıradaki videom için görüşmek üzere ve bay bay.